Öncelikle selamlar. Çok uzun bir video olmayacak. Kişisel görüşlerimi ve Rise Online hakkındaki tecrübelerimi sizlere aktaracağım. Öncelikle oyuna Knight Online'dan e, costlar ve multiler yüzünden geçtim açıkçası. Arkadaşlarım da sürekli bir güzelliyorlardı. Onlar da birkaç ay öncesine başlamıştı. Yok burada hile yok, burada cosp yok. İnternette video izlemişler. İşte harvest yaparak saatte on M kasacağız, Knight'ta yirmi M'le belki iki katı G B'si filan. Söylendi söylendi. Bir yerden sonra Knight'taki char'ımı öyle atıl durumda bırakarak geçiş yaptım. Ama size burada, e, olumlu bir şey açıkçası söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi kişisel benim deneyimlerim belki sizin için çok, sizin çok hoşunuza gider. Yüzlerce G B kasıyorsunuzdur. Öncelikle ilk başlangıçta bir tane char satın almam gerekiyordu. Girip bir levelden char kasmayacağım herhalde. Nasıl yapılır diye sitelere girdiğimde üç dört tane site var zaten. Bir tanesi de en büyükleri. Ee, ona gittim, yazdım ki N F T ile işte char satın alacağım. Char'ı seçtik, baktık. Ondan sonra N F T'yi alıcı öder diye söylüyorlar. Bütün ilanların yüzde yetmişini, yüzde seksenini zaten bu şekilde. Ee, a-, tamam ödeyelim eyvallah dedim. N F T'yi nasıl teslim edeceğim, size mi vermem gerekiyor diye mesaj attım siteye. Biz karışmıyoruz, kullanıcı oyun içerisinden trade atabilirsiniz döndü iş. Tamam, bunu yaptığımda eğer kullanıcı benden N F T'yi çalarsa ne olacak sorusu hemen aklıma geldi ve bunu sordum. Çünkü, e, biliyorsunuz Knight'ta da dolandırıcılık çok. Bu tür oyunlarda da dolandırıcılık olur. Öyle bir duruma biz karışamıyoruz yanıtı aldım. İsterseniz deneyip herhangi bir sitede siz de yapabilirsiniz. Kullanıcı ile alıcı arasındaki bir durumdur. Ee, yeni çıkan K ile başlayan sitede de mesela aynısını söylediğimde hiç karışmıyoruz, bizlik durum yok dedim. E dedim o zaman dolandırıcılık yapabiliriz. Çok kolay, hani niye ben dolandırmayayım? Bir tane sanal sunucu bilgisayar kiralarım dedim. Oradan her şeyi döndürürüm. Siz karışmıyorsunuz. Belki dedim dur, hani arkadaşlarla da şeydeyiz arkadaşlar, Discord'dayız diyorlar. Aa, oyun buna izin vermez kesinlikle. Oyun yaptırım alır. Burasının diğer taraf gibi, Knight taraf, e, Knight gibi değil. Oyun içinden ticket attığında bile hızlıca geri dönüş yapıyorlar. Eyvallah dedim. Bir deneyelim. Oyun içerisinden ticket attım. N F T mevzusunu sordum. Dedim ben N F T satın alacağım. Bana char'ı satacak kişiye vereceğim. Char onu N F T'leyecek. Ringleyecek tırnak içerisinde. Bana geri verecek. E dedim bu ticaret içerisinde benim, e, N F T'mi karşı taraf el koyarsa bir yaptırım alıyor musunuz? Hayır almıyoruz dendi. E, gerekli zaten birkaç tane ekran kaydını size ileteceğim. Siteyi çok zorladım bu durumda. Sizin aracı olmanız gerekmiyor mu? Siz buna yaptırım alamaz mısınız? Vesaire gibi. Herhangi bir yanıt alamadım. Siteyle dalga geçmeye başladım ondan sonra. Hani, e, şimdi geçmiş mesajları sitenin gösteremem ama deneyin abi birebir. İşte ben fake hesap açsam ne ceza vereceksiniz bunu yapsam. Hiçbir şey yapmazlar. Böyle bir dolandırıcılık şeyleri ayyuka çıktıktan sonra veya videodaki mantıksızlıkları gördükten sonra belki yaptırım alırlar. Ama ben bunu zorladığımda da hiçbir şey yapılmadı. Aynı sistem devam ediyor. Kesinlikle kötüyü övme, kötüyü örneklendirme şeyi değil, konuşması değildir, videosu değildir bu. E, yatırım tavsiyesi de değildir. Ama çarınız daha başlangıçta satın almadan N F T'niz gidebilir. N F T'niz gittikten sonra da artık yeni çarlar peşinde koşarsınız. E, buna dikkat edin illa başlayacaksanız. Bundan sonra yaşadığım sıkıntılara teker teker devam edeceğim. E, ikinci olarak mesela C F etkinliği var. Burada B D V diye geçirebiliriz. B D V'ye tıkladım ben. Ramazan'dı galiba sanırım. İşte bir, bir buçuk ay önce olması lazım. Ondan sonra A F K kaldım ben. Arka planda farklı işlerim vardı. Onlarla ilgileniyordum.
Abi ondan sonra char'ım banlandı. Bu çok güzel bir şey. Tamam, banlanabilir. Neden? Çünkü oyunun etkinliğini böldüm. A F K takdir ediyorum. Daha sonrasında, eee, destek sistemine gittim. Oyuna yeni başladım. Yeni kuralları bilmiyorum. Kurallar hakkında bilgi sahibi değilim. Eee, cezam ne zaman geçecek? Bunu affedebilir misiniz diye yazdım. Affetmediler. Zaten az edilmesini açıkçası istemiyorum ama her yerden zorluyorum. Yaptığım iş gereği de ben bu tür şeylere, ikili iletişimlere dikkat ediyorum. Mesleğimi şimdi söyleyemem ama herhangi bir bug, açık, böyle kötüye kullanılabilecek bir şey varsa, eee, veyahut da işte oyun yönetiminin gö- gösterdiği inisiyatifler nelerdir diye her zaman zorlamasını severim. Eee, açıkçası benim oyundan gelecek paraya da ihtiyacım yok ama arka planda hani bir şekilde değer verip vakit veriyorsak bunun karşılığını da almak herkes ister. Eee, arkadaş ortamı için geçiş yaptım buraya da. Daha sonrasında, eee, oyun yönetimi bunun kalkmayacağını, belirli bir tarih verdi bana. Ekranda zaten göstereyim. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş on dört yirmi iki not almışım. O tarihte, eee, açılacağını söyledi. Eyvallah dedim, hani oyuna yeni başladığımı, hiçbir şey bilmediğimi, oyun kuralları hakkında söyledim ben. Bana bu tarihte hesabın açılacak dendi. Ben bekliyorum salak gibi. Bizim çocuklar da bilmiyor tabii, yemedikleri için daha önceden ceza. E, tarih geldi. Abi bir baktım ceza açılmıyor. Alttan sağdan yazı geçmeye başlıyor. İşte şu kadar tıklaman gerekiyor, bunu yapman gerekiyor diye. Döndüm tekrardan ticket attım. E, dedim ben size oyunu bilmediğimi, böyle bir sıkıntı yaşadığımı, ceza yediğimi söyledim. Bana dediniz ki bu tarihte bu saatte açılacak hesabınız. E, dönüp baktık o saate geldi, o tarihe geldi ama hesap açılması diye bir şey yok ve etkinliklere yine giremiyorum. Hani ben zaten orada ikinci büyük şey oldu benim için. Bir oyuna girerken hesap çalınabilir. Açıklık var. Ne yönetim ne uygulama, e, ne yönetim ne siteler bundan sorumlu. Ne de yani kimsenin umurunda değil. Dolandırıcılık serbest gibi bir şey oluyor benim gözümde bu. Ondan sonra ikinci durumda da bana oyun yönetiminin verdiği yanlış bilgi ve bunun neticesinde benim oyuna girememem durumum oldu. Yani burada kimse bana şey demesin, zaten A F K kalmışsın, iyi olsun vesaire diye değil. Hayır, sen bir uygulama, sen bir oyun, sen bir destek sahibiysen senin verdiğin bilgi senin için sözdür. Amazon'da ben mesela bir üründen satın aldığımda Amazon bana işte bu ürün size, ımm, bin iki yüz liraya geliyor dediğimde sonra ürün işte atıyorum nasıl diyeyim size bin beş yüz liraya çıktığında başka bir sitede bana nasıl zam yapamıyorlarsa bin iki yüzden satıldıysa veya başka bir örnek vereyim. Ürün bana kırık geldiğinde onu nasıl sorgusuz sualsiz iade alıyorsa burada da hatalı bilgilendirme, eksik bilgilendirme, yanlışlık yapıldı. Burada benim hesabımın açılması gerekiyordu. Ama yine umurlarında olmadı. Yine takılmadık. Hani Knight Online'da sizi desteklemiyorlar, takmıyorlar, işte yönetim hiçbir şey yapmıyor deyip Rise'ı övenler vardı benim çevremde de. Eee, yok otuz dakikada bir mesajına bakıyorlar, işte bir saatte bir geri dönüş yapıyorlar. Baba çok güzel geri dönüş yapıyorlar. Allah razı olsun. Biz, oyun kurallarımız budur. Eee, bunların hepsini kabul ettiniz deyip geçiyorlar. Bir ay premiumumuz var. Eee, itemleri çekmişiz, para yatırmışız oyuna. Hadi negatif pompalamayayım. Bunları ben çok büyük mesele yaptım bu arada. Skype'ta hani bu oyun oynanmaz, başımıza daha neler gelir diye söyledim yani. Buna karşılık da işte abartıyorsun bilmem ne gibi geri dönüşler aldım. Eyvallah. Ondan sonra bir anda bir dupe sorunu çıktı ortaya.
Bu yaşanmıştır. Diğer oyunlarda da yaşandı. Geldiğimiz yerde de yaşandı. Yapılan şey her zaman bellidir. Dupe sorunu çıkınca trade'e blok konur. Bu isterse bir ay konur, isterse bir yıl konur, tamam mı? Sınırsız bile koyabilirsin. Oyundaki bütün char'ları gerekirse e, trade'ini bloklayıp bir yıl tutarsın o şekilde. Bu dupe sorununu yapmış I D'ler tespit edilir, itemler bulunur, itemler silinir, I D'ler banlanır. Kural budur, olay budur. Ama burada gördüğümüz şey rollback atıldı. Eyvallah, rollback atıldı. Sorun bizden dendi. Benim bildiğim kadarıyla. Öyle olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Ondan sonra ne oldu? Sorun çözüldü deyip hesapları açtılar. Herkesin kastığı itemler, bastığı itemler, satın aldığı G B'ler, satın aldığı itemler yok oldu. Yüzlerce kişi zaten zarara girdi orada. Siteye satılan G B'ler geri geldi. Ben şuna da eminim ki o siteler, e, G B'leri geri almıştır. Hiçbir şekilde zarara uğratılmamıştır. Yoksa <laughs> neyse, bir sonraki anlattığım zaten şeyle eşgüdümlü olacak bu. Böyle bir oyunculara bir geçirilme durumu oldu genel anlamıyla. Kazananlar kazandı, kaybedenler kaza- kaybetti. Ondan sonra ne oldu abi? Tekrardan işte açıldı ve tekrardan dupe yapıldı. Dupe sorunu oldu. İtemler işte pazarda çiftlendi, bilmem ne oldu. Ee, o süre içerisinde de bende eşgüdümlü bir sorun çıktı. Hatlarda balık tutuyordum ben. Ee, balıkçılığı artı otuz level bir şerim var. Balık tutarken Haddar'dan Dorion'a dönüyorum. İşte diğer tarafa gidiyorum. E, gitmiyor. Oyun takılıyor. Yükleme ekranında kalıyor. Abi bu sorun niye bende oluyor dedim. Kapat aç yapıyorum. Map'ten düşmeye başlıyor. Ulan map'ten düşen dalga mı geçiyorsunuz? bir, iki, üç bu oldu. Hiç çözüm bulamadım. Bilgisayarı aç kapa işte yok onu tak bilmem ne. Ondan sonra işte laptop'tan giriyorum yine bir şekilde aynı problem oluyor. Biri de olmuyor, iki de olmuyor, üçüncü kez oluyor filan. Ee, ondan sonra dedim herhalde bu dupe probleminden dolayı Haddar patladı. İlk başta Haddar'daydı. Haddar'a git gel yaptığımda teleportta oluyordu. Sonra baktım diğer taraflarda da olmaya başladı. D V'ye gidiyorum bilmem ne sorun patlıyor böyle işte sıkıntı oluyor. Ee, ondan sonra işte sürecin devamına baktık. Herhalde dedim ben malım, bende sorun oluyor. Bende bir şeylik oluyor. Bütün şeyler beni çekiyor. Bekledik. Ee, bu dupe sorunundan sonra şey oldu işte. İkinci dupe için anlatıyorum. For şeyi falan da bakmaya başladık. Discord'da da bakmaya başladık kim ne yaşıyor diye. Bu yanlış olabilir, yalan bilgi olabilir. Kanıt sunmadığı için sadece bilgi olarak söyleyeceğim. Çocuğun tekinin dupeli itemi aldığı itemi silmişler. İtemleri siliyorlarmış dupeli. Ve demişler ki Discord özelden de e, eğer itemini geri almak istiyorsan oyun içerisindeki G B karşılığını verirsen oyunu, e, itemi sana verir, G B'de sileriz oyundan demişler. Abi siz öncelikle böyle bir şey dediğim gibi olmayabilirdi. Kanıtını istedim çünkü benim itemim çarımı da banlarlar. Milyonluk çarım var, ben bunu yapamam dedi oyuncu. Yani yaptıklarına inanıyorum. İnandığımın nedenini de biraz sonra söyleyeceğim. Bu yaşadıklarım da zaten büyük ihtimalle hani destekleyici şeylerdir. Abi bir oyun yönetimi asla bunu söyleyemez. Söylediği bir oyunda da asla durmam ben. Zaten oyunu bırakmayı kafamıza koyduk. Eşgüdümlü olarak da G B deli gibi düşmeye başladı. altı yüz elli idi, altı yüze geldi, işte beş yüz yetmişler. Biraz tutundurdular, bir şeyler yaptılar arka planda. Ondan sonra Benim bu problemimle ilgili sorunumun işte modem resi, I P resi, işte I P C M D'yi aç, şunu yaz, bilmem ne. on gün boyunca peşlerinde koştum, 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 bir şekilde çözdüm. Abi, eee, yaşadığımız şeyleri söylüyoruz. N F T ile hırsızlık serbest. C R'de, eee, ban sonrasında bana yanlış bilgilendirme ve arkasında durmamaları bilgilendirmenin yalan yanlış kafalarına göre özelden şey yazarlar. Takmayın yani. Hani Discord'dan da böyle bir şey yazdılarsa doğru olabilir. Çünkü oyun için destek sisteminde bile bana yanlış bilgilendirme yapıp arkasında durmuyorlar. Yalan yanlış diyelim. Hadi yalan da söyledi diyebiliriz. Bu var. Dupe sorunlarında saçma sapan rollback atıp ondan sonra item, eee, silip sitelerden d-, işte böyle item zararına uğrayan kişiler oldu. Eyvallah. Eee, sonra ne oldu abi? Benim bir tane tanıdığım, ismini kesinlikle veremem ve olduğunu yüzde yüz eminim, bildiğim, şahit olduğum bir şey. Yayıncı bunun hakkında YouTube'a video çekiyor ve karşılığında şey, dupe bir şey anlattığı şey konu şu. Dupe problemi oldu, oyunda sorunlar var, ne olacak sonumuz hayırlı olsun falan temelinde bir şey. Çok detaylandırmıyorum, çok da yayıncı yok, ortaya çıkacak yoksa. Eee, minimalinde bir olay oluyor ve bunun karşılığında mail yoluyla YouTube yayıncısıyla iletişime geçip, eee, YouTube yayıncısı değil, YouTube videosunun sahibiyle iletişime geçip diyorlar ki, kim olduğunu da tahmin edebilirsiniz tırnak içerisinde, herhalde bu camia içerisindekiler kesin biliyordur. Eee, nasılsın, iyi misin? Aa, çok güzel. İşte yaptığım videolar çok iyi, hoşumuza gidiyor filan. Artı basma yayınlarına devam et. Seni sözleşmeli yayıncımız yapalım. Ondan sonra, e, işte sözleşmeyi imzaladıktan sonra oyun içi destek de sağlarız sana. Ondan sonra işte maaşlı çalışanımız da olursun. E, videoyu da kaldırırsan çok iyi olur. Ee, arkadaş da tabii buna işte hukuksal olarak bir problem yok. Oyun içerisinde yaşanmış bir şey diye telif de atamazsınız. Gerekirse avukatımla da iletişime geçebilirsiniz, avukatınız falan diye işte böyle, e, korkutamayacağı da birisinin olunca havuç mantığına gittiler. İşte seni yayıncımız yapalım, maaşlı da çalışanımız ol işte gibisine. E, videoyu da silerseniz iyi olur. Abi bunu duydum. O an, o an ben patladım zaten, oyunu saldım. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. E, Çarımın nick'i de açık bir şekilde koyacağım. İtemleri de satmayacağım. Benim paraya ihtiyacım yok. Banlayabiliyorlarsa da banlasınlar. E, ondan sonra işte bu mesele de oldu. Bu dördüncü, beşinci mesele oldu. Abi ben bu saatten sonra ben bir şey demiyorum yani. Bu oyuna ne denebilir? Biz Knight'tan işte multi char'lardan geldik. Neymiş? Cosp varmış, bilmem varmış. Sabaha kadar cosp olsun. Oyun yönetiminin dalga geçmesindense iyidir. Hani, e, böyle bir şey yok. Ben sabah akşam burada giriyordum etkinliklere. Bütün J R diye tabir edeceğim size. Inferno'lara girip J R'lerde hepsini kazanıyordum. yüzde doksan win rate'im vardı benim. Abi oyun sonunda sonuç olarak ne oluyordu? Eee, bütün itemlerin değeri düştü. G B dört yüz elli lira. Ben zarardayım reel olarak. Eee, çok da umurumda değil. Yani iyi ki ben çok büyük bir yatırım yapmamışım. Yani oyun sarsa birazcık zevk alsam var ya, ben Knight'taki çarı da bozar direkt buraya geçer oynardım. Ama işte o kadar harvest atmanın, o kadar şey yapmanın hiçbir anlamı yok. dört yüz dört yüz elli liraya G B düştü. Bunu tutarlar. Buradan aşağısına giderse oyunda oyuncu kalmaz zaten. Ee, olacak şey de zaten bir sene içerisinde maksimum yeni server çakarlar. Buradaki herkesi patlatırlar. Arka planda klan bosslarına falan da giriyorduk. Klanımı sadece sansürlerim. Char'ın belki o yüzden göstermem. Hani belki onlar zarar görmesi. Gerçi onlarla hiç alakalı bir durum yok ama Neyse, oradan bir bağlantı kurabilirler. Abi sonuç olarak bu oyunu başlamayın, başlamadıysanız eğer kişisel tecrübelerimle kesinlikle e, kararı siz verirsiniz. İleriki zamanlarda da yani e, pişman olursunuz benim gibi. Daha bir dünya anlatılabilecek şey vardır. Hani sadece niye bir kişi yüzde doksan ihtimalle işte e, oyundaki artı dokuz itemleri yüzde doksan sadece bir kişi basıyor. Tırnak içerisinde şüpheli. Hani şüpheli değil benim açımdan, belli her şey ama <laughs> hikayesi takdiri sizde. Kolay gelsin. Oynayan arkadaşlara başarılar dilerim. Geçmiş olsun artık.